This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Fenerbahçe'nin gündemi diğer tüm takımlar gibi aynı noktaya odaklandı. Bir yandan transfer var. O transfere tüm takımlar odaklı ama Fenerbahçe'nin ayrıca Süper Kupa'da Samsunspor'la oynayacağı bir maç var. Onunla ilgili çalışmalarında yoğun bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Şöyle başlayalım. Tadic ile ilgili bir haber var. Yani Tadic ile uzun bir röportaj yapılmış. Hatta benim dikkatimi çekti. Acaba o yemek salonunda yapılan o veda toplantısı acaba onunla ilgili bir can sıkıcı durum oluşturmuş mu diye. Hayır dedi. Çünkü biz de zaten son maça çıkmak istememiştik dedi. Çok da benim için önemli bir durum değil demişti. Bunu söyleyelim. Bu arada Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Şöyle bir soru soruyorlar. Oynadığınız takımda teknik direktör olmak ister misiniz diye sorulduğunda yani oynadığınız bir takımın teknik direktörü olmak çok güzel bir his ki muhtemelen teknik direktör olacağım diyor. Tabii bu Fenerbahçe'de olur mu olmaz mı, Ajax'ta mı olur onu çok net bir şekilde bilemiyoruz. Bu sabah imzayı atacak, 2 Ocağı bekliyor. İlk isim Samsunspor'dan Fenerbahçe'ye geldi. Hatta Samsunspor maçında oynaması da bekleniyor oyuncunun. Bunu da bir yere yazalım. Bu da dikkat çekici bir nokta. Oğuz Aydın konusu çok karmaşık bir duruma geldi. Bir kere Fenerbahçe neden Oğuz Aydın'ı göndermeye çalışıyor ya da neden onunla vedalaşmaya çalışıyor, ben onu anlayamadım. Bir kere onu bir yere yazalım. Trabzonspor'la pazarlık süreci başladı. Saadettin Saran'la Ertuğrul Doğan arasında ama çok dikkat çekici bir nokta oldu. Fenerbahçe taraftarları isyan etti. Ben Uğurcan'ı Fenerbahçe'ye vermem diyen başkana biz başkana diyorlar tabii özellikle biz oyuncu mu vereceğiz? Bu çok doğru mu? Etik mi? Ahlaki mi? Pek çok noktayı söylüyorlar ve sadece Uğurcan değil, geçmişte Mehmet Ekici konusunu da gündeme getiriyor. Fenerbahçe'nin bu tepkisi, taraftar tepkisi Fenerbahçe'nin bu transfer için geri adım atmasına neden oldu. Ha, bu yetmedi. Başka bir önemli nokta var. Bu kez de Beşiktaş devreye girdi. Cengiz Ünder'den sonra ikinci isim olarak da Oğuz Aydın'ı transfer etmek istiyor ama daha önemlisi CSKA Moskova oyuncuya talip, bunu söyleyelim.
Gelelim Livakovic'e. Livakovic konusunda Livakovic eski takımına dönmek istediğini söylüyor. Yani Dinamo Zagreb'e. Fenerbahçe'de diyor ki 3 milyon euro getirirsen biz seni eski takımına göndeririz. Çünkü gerçekten İspanya'da oynamayarak ikinci takım durumunu ortadan kaldırmış ve transfer yapma şansını elde etmişti. Yine bir oyuncuyla ilgili devam edelim transferi geçmeden önce. Fred'den bahsedelim. Fred, Atletico Mineiro'ya döner misin diye bir soru soruluyor ve o da gülerek cevap veriyor. Göreceğiz. Yani şimdi tabii böyle bir cümle kullanınca biraz kafalar karışıyor. Ama ben Fred'in döneceğini düşünmüyorum. Şu anda üstelik de formunun da iyi noktasına geldi. İyi düzeyde de oynuyor. Yani Avrupa'yı terk edeceği bir zaman değil bu zaman diye düşünüyorum. Onun için de biraz daha bekleyecekler bu noktada Fred'i kendi takımlarında oynatmak için. Tabii ki transferde başka isimler de var. O isimlerden de bahsedeceğim ama En Nesyri ile ilgili söyleyeceğimiz bir konu var. En Nesyri için Fenerbahçe'nin beklentisi 25'ten 30'a çıktı. Bu noktada Katar'da bir görüşme trafiği oluştu. Ertan Torunoğulları hem alınacaklar hem verilecekler için bir görüşme gerçekleştirdi. Hatta bunu da söyledi. Transfer görüşmeleri için menajerler de oradaydı. Orada buluştuk dedi. Böyle bir açıklamada var. Oosterwolde'ye de iki talip var. İtalya'dan ve İngiltere'den talipleri var. O noktada da 30 milyon euro gibi bir değer biçti Fenerbahçe. 30 milyon euronun %30'u da bildiğiniz gibi daha önceki kulübü Parma'ya gidecek. Böyle bir transfer gerçekleşirse. Ve Amrabat'la ilgili bir bilgi verelim. Ona da dev bir teklif var. Real Betis'den kalmak istiyor ama Suudi Arabistan'dan çok cazip bir teklif var. Fenerbahçe'nin de bu teklifte kazancı olacak. Emre Mor'a da Gençler Birliği'nin talip olduğunu söyleyelim ve gelelim yeni oyuncuların transferine. Şimdi yeni oyuncular derken kimler var gündemde? Zaten 3 aşağı 5 yukarı Fenerbahçe'nin gündemi belli. Sörloth gündemi var mesela. Fenerbahçe Sörloth'u bir numaralı hedef olarak belirledi. Ama bu noktada çok enteresan bir gelişme var. Yani Sörloth konusunu söyleyeyim. 8 milyon euro çarpı 4, 32 milyon euro. 35 de kulübüne verilecek. Yani 67 milyon euroluk bir transferden bahsediyoruz. Öyle söyleyebiliriz. Ama bu noktada çok dikkat çekici bir konu var. Avrupa basınında söylenen cümlelerin içerisinde Lewandowski'yi isteyen takımlar arasında Fenerbahçe'nin de ön sıralarda yer aldığı, ya Suudi Arabistan'a ya Fenerbahçe'ye gideceği yazılıyor. Açıkçası ben 37 yaşındaki bir Lewandowski'nin tercih edileceğini düşünmüyorum. Hele Sörloth gibi bir seçenek varken. Peki Sörloth'un alternatifi kim?
Ondan da biraz bahsedelim. Çünkü gerçekten Sörloth'un alternatifi çok çok özel bir oyuncu. Hatta Tedesco'nun eski gözdesi. Tedesco ile Leipzig'te 2021-22 sezonunda birlikte çalışan 52 maçta 35 gol 20 asist gibi müthiş bir istatistiğe imza atan Christopher Nkunku'dan bahsediyoruz. Milan'da şimdi bununla ilgili çok çarpıcı bir gelişme daha var. Onu da ekleyeceğim arkasına. Enteresan iki parametresi var. Eğer Milan'dan Fenerbahçe alabilirse Nkunku'yu, yani Sörloth işi olmaz, Nkunku'ya dönülürse bu takdirde çok enteresan Milan'ın transfer listesindeki isimlerden biri de Icardi. Yani çok enteresan bir domino etkisi oluşacak diye düşünüyorum. La Gazzetta dello Sport'a göre de oyuncunun Fenerbahçe'ye gitme olasılığı Tedesco tarafından istendiği için de çok üst düzeyde diye ifade ediliyor. Şimdi burada gelelim bir başka, bu birinci parametre, yani Icardi'li parametre, ama bir başka parametre daha var ki o da çok dikkat çekici. Eğer Fenerbahçe Nkunku'yu istiyorsa diyor Milan, o zaman siz de bize hayır demiştiniz, ona evet derseniz bu sezonun dev bir takasını yapalım. Biz de Milan Skriniar'ı istiyoruz. Milan Skriniar'ı verin, karşılığında size Nkunku'yu verelim. Tabii ki bu takasta sonuç nedir diye sorarsanız orada da 3 aşağı 5 yukarı belli. Calcio Mercato'nun haberi bu takas haberi. Bu takasta Fenerbahçe Milan Skriniar için bizim kapımızı çalmayın diyor. Böyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla bu transferin olma ihtimalinin son derece düşük olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Ama biz futbolda çok şey gördük. Onun için birçok şeye peşinen yargıda bulunmak çok da doğru oluşmuyor. Hemen stoper için iki aday var. Fenerbahçe bir sol stoper almak istiyor. Oosterwolde ile ilgili bir sıkıntı var. Marcos Senesi 2026'da sözleşmesi bitiyor. Yani sözleşmesi biten bir stoperden bahsediyoruz. Bournemouth'ta oynuyor. Bir sol stoper. Dikkatinizi çekiyorum. İkinci aday da bir sol stoper. 28 yaşında ve görüşmelerin başladığını söyleyebiliriz. Ve küçük bir bonservisle sözleşmesi bittiği için Fenerbahçe oyuncuyu transfer etmek istiyor. 3 milyon 250 bin euro maaş alıyor. Bu da çok cazip bir durum. Dolayısıyla Fenerbahçe için ilginç bir seçenek oluşturdu. İkinci stoper adayı da aslında Diogo Leite. O da Bir şekilde Tedesco'nun çok iyi tanıdığı bir sol stoper, aynı zamanda sol bek oynuyor. Onun da sözleşmesi yıl sonunda bittiği için çok daha uygun bir ücretle Union Berlin'den transfer edilebilme olasılığı var. Onu da söyleyelim. 12 milyon euro aslında güncel piyasa değeri olan bir isim ama Devin Özek bu konuda ciddi bir çalışma içerisine girdi. Onu da söyleyelim. Peki orta alan transferindeki duruma bir bakalım. Fenerbahçe'nin orta alanda Leon Goretzka konusundaki ısrarı devam ediyor. Yani şöyle bir durum söz konusu. Fenerbahçe 3 transfer yapabilirse o 3 transferle sezonun bu dönemini de kapatmak istiyor. Yani birincisi Sörloth, ikincisi Leon Goretzka'yı alabilirsek diyor. Üçüncü bir seçenek olarak, seçenek demeyelim de üçüncü bir isim olarak da bir sol bekle takımı takviye yaparsak mesele hallolur diyor. Bence bir dördüncü isim ya şimdi şöyle söyledik, bir Leon Goretzka'nın aynı menajerlik şirketiyle çalışan Ademola Lookman'ı da yazmamız lazım. Tabii o bir şekilde avantajlı bir, daha doğrusu fırsat transferine dönüşürse gerçekleşecek bir durum. Bayern Münih'e imza atmadı Leon Goretzka. Alman milli takımında forma giyiyor. Yani bir anlamda ne etkisi yaratacak? Leroy Sané etkisi yaratacak diyebiliriz. Musaba'dan sonra biten bir transfer diyebileceğimiz Sofyan El Karuni var. O da 25 yaşında bir sol bek. Sasha Tavolieri olursa devre arasında Utrecht'in oyuncusu, olmazsa sezon sonunda Fenerbahçe'ye kesinlikle gelecek diyor. 29 maç, 3 gol, 15 asisti var. Gerçekten rakamları çok parlak. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.